Kocaali İstanbul'a iki saat, Ankara'ya üç saat mesafede olan bir ilçe. Efendim ben Ayson Karabağ. Yaz kış ayağım toprağa değsin diyorsanız gelin, gelin birlikte villayı izleyelim. Efendim Kocaeli'de e, özellikle üç tane villa bir arkadaşım yapmış. Kocaeli'nin esnaflarından. Şöyle üç tane villanın girişini buradan bir girelim. Buradan girdik. Bu villa bir tane buradan girişi var. Biz ikinci villanın girişine giriyoruz. Bir, gerçekten de diyor ki komşunu seç gel. Şimdi bir dışarıda böyle bir yeri var. Şu anda eğer bacanak olan, kardeş olan e, kişiler üç kişi olursa üç tane villa var. Gerçekten de ağız tadıyla yaşamak istiyorsanız arkadaşınızı alın ve üç tane hazır villa, ayağınız toprağa değmesini istiyorsanız böyle üç tane villa var. Bilginiz olsun bir.
Evet, şimdi size katları teker teker anlatayım.
Buyur. Şimdi burası salon mu?
Burası zemin katımız. Evet, salon burası.
Süper.
T V ünitemiz. Hepsi birinci sınıf ürün.
Televizyon ünitemiz çok güzel.
ürün.
Bu yer mermer mi?
Kalabodur hepsi.
Kalebodur. Süper.
Evet, hepsi birinci sınıf.
Güzel.
Bütün ürünler kadar.
Yani giriş katta bir salonumuz var.
Evet, bir salonumuz, bir de mutfağımız.
Mutfağımız var. Bir de tuvaletimiz var.
Evet, bir de şöyle tuvaletimiz var.
Mutfağımız böyle burası. Ve burada da tuvaletimiz çok güzel.
Şurada bir tuvaletimiz var.
Ve burada da bir balkonumuz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani buraya masasını atacak.
Yaptırmak ist... Evet. Ya da çardak da yaptırabilir.
Çardak da yaptırabilir.
Hı hı.
Kamelya da koyabilir.
Evet. Dışarıda elektrikli bıraktık ayrıyeten.
Evet. Buraya da çiçeklerini, gülünü, ağacını eksin.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Böyle bir giriş katımız bu.
Evet. Şimdi evet.
Şimdi üst kata geçiyoruz.
Üst kata geçiyoruz.
Gayet ferah, rahat.
Evet.
Burası ilk odamız.
Burası yatak odası.
Evet. Burada ufak bir balkonumuz da var yine.
Peki bir tane balkonumuz var böyle. Hemen onu da görelim.
Burada bir ebeveyn banyomuz.
Bir banyomuz var. Güzel.
Evet. Burada da normal duşakabin, tuvalet, muvalet.
Tamam.
Burası da ayrıca ardiye ya da ufak çocuk odası da olabilir.
Burada da bir oda.
Evet, çocuk odası ya da ardiye.
Yani genç odası, evet. Genç odası.
Yani.
Şimdi bir de üst katı var.
Evet.
Çıkalım. O zaman biz buna triplex diyoruz, değil mi?
Evet, triplex, evet.
Evet.
Burada ufak bir mutfağımız var yine. Bir daha aşağı katı inmemek için.
Ha.
Ufak bir mutfak bıraktık buraya da.
Güzel.
Burada da ayrıca bir çatı odası, çatı katı odası.
Böyle bir e, çatı değil bu abi, kocaman bir daire.
Yani evet, bayağı büyük ki yatak odası kadar var.
Balkonumuz var. Aç abi balkonumuzu da.
Şöyle açayım abi. Şöyle geniş ve ferah bir balkonumuz var.
Oo.
Burası bayağı büyük.
Burası bayağı gerçekten büyük.
Hı hı. Buradan da diğer odamıza geçelim.
Burada ne var?
Burada da yine ayrıca bir odamız daha var. Şöyle.
Süper. Yani o zaman üst katta iki oda.
İki oda.
Bir mutfak ve bir de balkon.
Evet. Evet. Balkon.
Başı başına burası şey.
Evet. Bir de jacuzziyi göstereyim abi.
Evet. Yani burada oturmak ayrı bir keyif olur.
Bir de burada ayrıca jacuzzi'miz var.
Oo.
Banyomuz da var. Banyomuz da.
Bu da diyorsun ayrı bir şey.
Evet. Ayrı bir şey.
Ve mutfağımız da böyle.
Evet.
Şimdi toparlayayım. Üst katımızda iki odamız, bir mutfağımız, jacuzzi, jacuzzi'miz var.
Ama bir jacuzzi şeyimiz var.
Bir tane de gerçekten de çok büyük bir odamız var.
Büyük bir balkonumuz da var.
Yani böyle çatı katı deyip geçmeyin.
Evet.
Yani büyük yani.
Hı hı.
Ve en önemli konu da şu balkon.
Ferah bir balkonumuz.
Yani bu balkon çok kıymetli.
Evet.
Yani uzun e, ve binanın en güzel yeri.
Evet. Önü de kapanmıyor.
Ve komşuları da görelim.
Açık. Evet.
İşte burada da komşularımız. Burada şu okul muydu?
Okul şeyde kalıyor, şu ileride.
Burası böyle komşularımız. Hemen şu binanın arkası da denizimiz. Efendim şu anda sahilimiz burası. Bakın böyle güzel bir yolumuz var. Ve sahilimizde kamelyalarımız mevcut. Ve işte denizimiz. Ve bizim kumumuzun bir özelliği var. Romatizmaya iyi gelen bir şey kum. Ve yine bizim bu kumda çok özel Rabbim bize bir çiçek vermiş. O da çok kıymetli. Ondan dolayı da denizi seven, Doğayı seven ve toprakta yaşamak isteyen tüm dostları Kocaali'ye davet ediyorum. İşte Karadeniz'imiz. Bir gazeteci olarak ben de imza atıyorum.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.